İşte kartlarımız tam burada.
O değil.
<laughs> Burada yatıyor.
Ama evde başka çaylar var. Hani beğenmezseniz alırsınız. Hani Alaturka
Bakıyorum.
Ya pardon, başka bir şey değil mi?
Yasemin Akata. Kredi kartı göndermekten vazgeçtik. Vallahi hayırlı olsun. Kutu açılışı.
Herkes ilgini çekiyor.
Aynen.
Didn't arrive, they canceled it, so we need to buy new ticket and credit card. Öyle şaka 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 şaka.
Sakın ha. <laughs> Neyse, ne olabilir ki?
I went all the way, drove all the way from to Milwaukee with Yonca to grab those beers for you guys.
Yeah, thank you. Uh, thank you. Thank you very much.
Thank you.
Of course.
That's so sweet.
Welcome to the United States.
Yeah.
Immigrant.
Welcome.
İşte böyle.
<laughs> Bu kadar çabucak.
Thank you Doğa kardeş.
Thank you.
Aha. Ah, it's much newer.
Yeah.
Ah. Ben şöyle. Ay inanamıyorum.
Geldi.
Haydi.
Nasıl yapayım?
What, what is that? <laughs> Oh. Thank you. Wait.
Sonraki aşamada bu.
Are you okay?
Borderline Frozen, evet.
Uh, you show your card and it reads. You just pass.
Hmm.
Recommend.
Recomendamos el uso de esta fibra para proteger su.
S S N'imi de açayım değil mi? Bunu, asıl bunu çok bekledik yani. S S N'im gelmedi benim. Ve sonra baştan başvuru yapmam gerektiğini öğrendim. Çünkü zaten hiç başvuru yapılmamış. <laughs> Açamıyorum. Sosyal sigorta numaram yok. Sosyal güvenlik numaram.
Hava çok güzel bugün.
Değil mi?
Bugün Bushwick'ten çıkıyoruz artık. Yeni bir gün.
Nereye gidiyoruz?
Williamsburg ve Greenpoint.
Ödev yapmaya.
Ödevimi yapacağız. Ödevimin konusu insanları çekmek yani.
Nerede bırakacağım oğlum?
Yani biz...
Ondan bak, insanda bırakacağım.
İnsanları çek. Evet.
İnsanlar
<laughs>
Ki bütün
Montunu giy bence.
Ya zor bir şey.
Yangın.
Aynen bu araba.
Bunlar cipsler varmış, evet, onların.
Yok yok, bir şey olmaz, onları alırız yanımıza.
Emin misin?
Cips mi?
Bu arabayı isim dışından aşağıya yazsın.
İyi.
<laughs>
Ana ben cüzdanım falan hiçbir şeyimi almadım.
Yangın.
Önemli değil.
Harikasın.
Gerçekten önemli.
Aa biz...
Wow. Allah.
Dur dur dur.
Ne oldu?
Ay egzoz kokuttum biliyor musun?
Kurulu kara başladım.
Kaldım lan böyle.
Aşkım?
Ne oldu?
Ay.
Kaldım böyle diyor da.
Çok iyi. <laughs>
O su varmış işte ya.
Su varmış hakikaten Doğa, keşke almasaydım.
Ya
Aman aman dur lan Doğa.
Benim işte ya. <laughs>
Sür bakalım.
Alaskan Taş sıfır altı sıfır yirmi beş. Benim ilerideki plakam.
Şey bir başlangıç oldu.
Hızlı.
Hızlı.
Göz çekimi.
Hızlı mı? Ne oldu?
Hızlı bir başlangıç oldu.
Bikinili kızlar yapmıyor ama ya. Ben onları istiyorum.
Florida'da var ondan. Bir şey yapmış.
Hani gerçekten Flower World Dispensary. Çiçekler satıyorlar.
Çiçekler ve bir takım otlar mı?
Bir takım otlar, kimyasal otlar.
Ne haber?
Neyse.
İyi ben de.
Oo, Strawberry Nutella.
Ne görünmüyor. Tamam ondan al.
Aa, tamam. İki tane mi alacağız?
Dur işte birer birer alalım.
Birer birer mi?
Çekiyorum.
Alıyor mu?
Alıyor.
Ay. Çok güzel de tatlıya. Bayıldım tatlıya.
Bana çok geldi ya.
Seninki çok ağır görünüyordu.
Ağır geberdim en sonlara doğru.
Benimki çok hafifti ve çok güzeldi. İçinde Antep fıstığı, e, krema, çilek ve muz vardı. Çok güzeldi.
Çekmeye devam et.
<laughs> Aşırı güzeldi.
Yolcular.
Bayıldık.
Evet, neden memnun, memnunsuz bugün?
Ne?
Bugün ne denemeye geldik buraya?
Vision Pro. Aşırı pahalı değil mi ya? üç bin beş yüz dolar yani.
Çok pahalı. Ama başlangıcı bu galiba.
Çıkmıyor mu?
O çıkmıyor çıkmıyor.
İşte o zaman
<laughs> Zorla alayım mı onu?
Ne?
Ne yapacağım ki? Buradan mı bakacağım? Ne saçma bir iş bu. Deneyemedikten sonra.
Hayır, şurada deneyebiliyorsun.
Şurada ka- kanepede denedim.
Ha öyle mi?
Ha, millet takmış kafayı. Diye bir şey yok yani.
Ay. Yani şakasını bilmiyorum. Köpek parkı var şurada. Bakın.
Ha. Aa, ne güzel gözüküyor lan arkası.
Ay bir fotoğraf çekelim mi burada?
Şimdi e, Williamsburg'un şey
Aşağısında böyle bir parka geldik değil mi?
ha. Karşısı Manhattan. Manhattan buralar işte.
Manhattan buralar. Buralar bizim Manhattan. Ay yalnız inanılmaz soğuk. O kadar da değildi halbuki çıktığımızda. Sen düşme de.
Yok esti.
Güzel ya.
Oha, çocuklar kötü lan. Düşünsene bir şöyle. Üşüdüm lan.
İşte Bushwick'te o. Nasıl yani?
Bushwick'teki değil kız bu. Gitmiştik ya bir yere.
West Side değil mi şurası?
Chanel'in, Manel'in hepsinin şeyleri.
Ha.
Burası orası değil mi?
Ee, Greenpoint.
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
<laughs>
Ankara'ya dönmeden şunları, şu ayakkabılardan almak istiyorum ben. O.
Ne ki bu?
Hep gör, gör.
Şuradan gidiyorsun. Şeylere.
You're stealing her cards.
Aynen.
Multiple.
Yes.
Kardeşim bizi kamera çekiyor ona göre
Bakayım ya.
Aşkım,
davran.
Aynen.
you're unlucky.
Çok ciddi davranacağım, değil mi ya?
Okay.
Hayır yani. Aa, bir dakika.
Defuse'un vardır.
Var var, yeah.
Yeah, yeah, yeah. And
So you're gonna
<laughs>
then and then
get these cards.
Anywhere you want.
the mix it.
Don't show us.
Just
Oh, I
Don't show us.
place anywhere you want. Don't show us.
Bye bye.
Arkamdan yap.
Kamera görsün. Sadece kamera görsün.
Ama hepsini shuffle etme, bir yere koy.
Sadece araya sıkıştı.
Sadece araya sıkıştır. Hepsini şey yapma. Karma.
Ya istediğimi yaparım abi.
Hayır hayır, karamazsın karamazsın, o kadar da değil.
It's like a rule.
Öyle mi? Tamam, istediğim yere koyacağım.
Karamazsın.
Evet.
Sadece siz görebilirsiniz dostlarım.
<laughs> Dostum. Şey yani annem ve arkadaşlarım.
So only Emre has the defuse card. Only you have the defuse card.
Küçük cips abi.
Kırıntıları kalmış.
Yanca, let's go with you.
I'm just gonna throw these away.
But now like it's yeah, it's
Your turn back.
Okay, give me this one.
Okay.
Diyeceğiz ya.
Allah kahretsin.
Hmm.
Yes! İşte bu ya. Tam.
Just nobody has a diffuse
Baba ne? Yeah.
No more. No more. No more chips.
Ay güzel bir şey aldım ama tam ne yapınca.
Allah kahretsin ya.
Yes!
Yeah.
Bana yaptı şu anda benim farkında.
Sen bir durup dururken ağzına sataşasın geldi, evet.
Hayır dedik.
Ay, ben de şey dedim.
Ya yılan!
Annemle arkadaşlar.
Ya yılan!
<laughs>
That's unfair! Ya Yanto! Yanto, you saw that! Herkes gördü. Herkes biliyor. Everyone knows. Everyone knows. We'll, we'll check the recordings. <laughs> I can't believe this! I can't.
Kırmızı oldu kız senin yüzünden.
I, I put this in the middle. No one, no one take the middle.
The future.
Alter the future.
Alter the future.
Son günümüzdeyiz bugün. Ve Apple'a geldik. Vision Pro'yu deneyeceğiz. Öyle. Etkinlik olsun diye. Onu deneyeceğiz. Randevumuzu bekliyoruz şu anda. Sonra gideceğiz. Eşyalarımızı falan topladık. Akşam da uçağımız var. dokuz saat uçacağız. Sonra direkt Antalya'ya gidiyoruz. Yani İstanbul'dan Antalya'ya geçeceğiz. Biraz birkaç gün Antalya'da kalacağız. Sonra Ankara'ya, evimize geri döneceğiz. Güzel bir bir buçuk aydı. Zordu ama güzeldi.
Efendim?
Güzel bir bir buçuk aydı değil mi?
Güzeldi ama yorucuydu. Ben çok yoruldum ya.
Ama hallettik bütün işlerimizi.
Evet.
Önemli olan oydu.
Şu anda da Apple Vision Pro denemeye geldik. Bir tane arkadaşımız var bizim burada, Doğa Akata diye.
Artık bütün videolarımızda zaten Doğa var.
Ha öyle mi? Evet, Doğa Akata diye o zorla getirdi bizi buraya.
Zorla mı?
Şaka şaka. Zorla değil de işte kendisi deneyecekmiş. Biz de, de acaba denesek mi dedik. Deneyelim sonra deneyelim dedik. Öyle.
Yarım saatlik bir demosu oluyor. Şu an Doğa deniyor. Biz de deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir şeymiş. Hiç yani alma gibi bir şeyimiz de yok da.
Yani çok pahalı çünkü üç bin beş yüz dolar.
üç bin beş yüz dolar ve insanlar zaten hep geri veriyormuş.
Öyle mi?
Evet, çünkü baş dönmesi ve mide bulantısı falan yapmaya başlamış insanlarda.
Ya o haber P R olabilir biliyor musun ya?
Herkes alsın denesin diye mi?
Ya yani nasıl bir şey bu? Sonuçta bilmiyorum.
Olabilir.
Olabilir. Bu arada benim yani hayatımda gördüğüm en güzel Apple burası Williamsburg'da. Bence çok güzel.
Abart.
Bence çok güzel.
Ama buraya özel
Kocaman ve şeyi, dekorasyon falan çok güzel bence.
özel olarak yapmışlar buralara. Burada her şey böyle tuğlalı muğlalı.
Evet. Buranın şeyi o galiba.
Aynen galiba.
Williamsburg'un dokusu tuğla.
Herhalde. Dunkin'in bile tabelası farklıydı. Şey rengi farklı yapmışlar.
Evet.
Normalde böyle turuncumsu, beyazımsı bir şeyler oluyor. Altın rengi siyah yapmışlar.
Evet.
Mesela.
Of. Etrafı da göstereyim.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etraf harika.
Alaz değişik bir şeyler yapsana.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Biraz kalpler kırık.
Gidiyoruz doğaya, doğa giderken biraz üzüldüm.
<laughs>
Şey de özledim ya, düzenimizi, şeyimizi. Normal evimizi.
Bekliyoruz şimdi uçağımızı. Saat saat yirmi iki kırk iki değil mi?
Ne?
Evet.
Evet.
yirmi üç kırkta uçağımız. Kahvemizi aldık. Bekliyoruz. dokuz saat kırk beş dakika sürecek uçak. Sonra bir saat bekleyeceğiz. Oradan da Antalya'ya gideceğiz. Bir saat daha. Jetlag beni beklesin. Çünkü o kadar saçma ki şu an saat gece yani. İndiğimizde yine akşam olacak. Bir gün kaybı yaşıyor gibiyiz böyle. Bir günümüz yok gibi. Çok garip bir şey. Neyse. Almaya başladılar mı?
Hı. Ya şurası bak.
Evet de en azından.
Bence uçak boş gibi sanki biraz ha.
Yani saat on iki.
Hava da yok biraz.
Hala binmedik. Son girdiğimiz için uçağa ilk defa kapının kapandığını gördüm. Gördüm. Sen görmüş müydün daha önce?
Kapıyı kapattıkları mı hiç görmemiştim.
Değil mi? Ben de.
Bu Boeing mi?
Bilmiyorum.